Ermeniler, ay sonunda Azerbaycan'ın kontrolüne geçecek olan Laçın'daki evleri ve ormanlık alanları yakarak şehri terk ediyor. Ay sonunda Azerbaycan'ın kontrolüne geçecek olan Laçın'a yasa dışı yerleşen Ermeniler, teslim tarihinden önce şehre hasar vermeye devam ediyor. Belgedeki Ermeniler binaları, ormanları ateşe vererek Laçın'ı terk ediyor. Ermeni yerleşimcilerin evleri yaktığı ve çevreye zarar verdiğini gösteren görüntüler sosyal medyada hızla yayılarak büyük tepki topladı. Şerefsizler bu kozaldan çıkacak, yandırıp çıkıları gayretsizler. Azerbaycan, Ermenistan ve Rusya arasında 10 Kasım 2020'de imzalanan üçlü bildiri gereği Karabağ'da Laçın ve çevresindeki bazı köylerde yaşayan Ermeniler, Ağustos ayı sonunda yasa dışı yerleştikleri bölgeden ayrılacak ve şehir Azerbaycan'ın kontrolüne geçecek. 1 Aralık 2020'de işgalden kurtarılan Laçın ve çevresindeki köylerde ayrıca Orta Doğu'dan gelen birçok göçmen de yasa dışı olarak yaşıyor. Göçmenler ve bölgedeki geçici Rus birlikleri de şehirden ay sonuna kadar ayrılacak. Azerbaycan'ın Lasın rayonunda meskunlaşmış İrmenler ayın sonuna dek şehirden çıkarılma aldılar. Lasında yaşayan Anna Markaryanın Azatlık Radyosunun İrmeni hizmetine dediğine göre bu gösterişi Xan kendindeki gondarma rejimin rehberi Arayik Arutunyan verip... Ama onlara kompensasiya verileceği ve hara köçürülecekleri bari de hiç ne değil mi? Mənbə yazır ki, Azərbaycan bu bugünlərdə beyan edib ki, indiki lasın dəhlizi boşaldılmalı və Qarabağdakı ermeni yaşayış məsiyanlarına gediş-gəliş üçün yeni alternatif yoldan istifadə olunmalıdır. Qeyd edək, Ermənistandan Qarabağdakı erməni yaşayış məskənlərinə yol hazırda Lachin şəhəri və rayonun Zabuq kəndindən keçir. 1990-cı illərin əvvəllərində erməni qüvvələrinin yerli azərbaycanlıları qovaraq zəbt etdikləri Lachin və Zabuqda sonradan erməni ailələr yerləşdiriliblər.